Tada! Hello Kitty odam! <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toca Life World oynuyoruz. Bugün sen arkadaşım olmuş. Bakalım başımıza ne gelecek. Hazırsanız her zaman video geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Şu anda başladık gördüğünüz gibi. Evet, ben de her yer açık ve bir önceki Toca Life World videomda arkadaşlar keşfetmediğim bazı e, şeyler varmış. E, ama bu eşyalarla ilgili bir şey değil. Gerçi ev eşyalarıyla ilgili arkadaşlar. Yepyeni ev eşyaları var. Hello Kitty'li banza mıdır nedir işte öyle. Bir de bir tane karakter yapmak istiyorum. Hızlıca hemen geçeceğim burayı. Evet, bunu seçtim sanırım. Bu, aa yok, bunu seçtim, tamam. Rengini de hemen pembe yapıyorum. Böyle e, evet, şöyle tonlarda olabilir. Çok tatlı oldu. Şimdi gözünü seçiyoruz ve evet, bakın çok tatlı. İnanamıyorum, en güzel. Ha, şu şu, şu daha güzel. Hmm, geliyor. Şöyle de olabilir. Böyle de olabilir. <laughs> Böyle de olabilir. Aa, çok güzel ama ilk baştaki daha güzel. Şöyle. Girsin, evet. Aa, bunlar ne böyle? Neyse, olmasın, hiç benim eli olmasın istemiyorum. Evet, şimdi şöyle yapacak olursak. Şu daha güzel ama rengini aşırı açmamız gerekiyor. Yani bayağı açık olması gerekiyor. Aa, çok tatlı. Şimdi elbiselere giriyorum. Buradan aa, bazı şeyler de gelmiş. Aa, bu ne böyle? Evet, benim karakterim hazır gördüğünüz gibi. Evet, şimdi buraya ışınlandık. Buradan çıkıyoruz. Arkadaşlar bugün Hello Kitty'li ev yapacağım. Full eşyalarım falan full Hello Kitty'den yapacağım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Şimdi yeni bir ev inşa ediyorum. Şunu silelim. Evet, şöyle siliyorum. Yeni bir tane inşa edeceğim. Hatta o da tam burada olsun. Aa, çok güzel. Oscar da geldi. Merhaba Oscar. Oscar da Hello Kitty'yi duyunca heyecanlandı tabii oğlum. Değil mi oğlum? Şimdi girelim. Aa, arkadaşlar sizin de evde beslediğiniz hayvanınız var mı? <laughs> Nasıl yapıyor? İttiriyor beni. İttirme oğlum. Aa, çok tatlı. Evet, şimdi geldik. Aa, bunlara bir şey yapalım. <gasps> Ya of ya, çıktım yanlışlıkla. Evet, şimdi eşya ekleye basıyorum. Şunları falan siliyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, sil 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 sil. Şimdi Hello Kitty ile yeni eşyalar ekleyeceğim. Bunların hepsini bir silelim ilk önce. Değil mi arkadaşlar? Her şeyi bir silelim. Siliyoruz. Ee, evet, şu anda sildik.
Şimdi yataktan başlıyorum. Hello Kitty'li tek yatak bu mu? Bakıyorum. Ee, ve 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 evet. Hello Kitty'li tek yatak o arkadaşlar. O yüzden şimdi o yatağı çıkarıyorum. Bence çok da tatlı. Ee, evet şimdi şöyle ekliyorum. Aa, bu ne böyle ya? Sil bunu. Bir dakika şöyle. Heh. Oldu mu sizce? Bence oldu. Bu da cam kenarında da uyuyor olabilir şöyle. Ama bunun yönünü değiştiremiyor muyuz? E, bakıyorum. E, neyse iyi herhalde. Şimdi şöyle bir masa koyabiliriz. Masamız da şöyle olsun. Çok tatlı. Hello Kitty'ye de gayet uyumlu bence. Evet. Bence çok güzel. Evet, şimdi tablolara bakalım. Hatta ilk dolap dolap. Aynen dolap. Hello Kitty'lere bakıyorum. Ve Hello Kitty'li. Ya ama şaka mı bu ya? Hello Kitty'li dolap yok. Neyse şu ve aynen bu da var. Ve şu aynen en çok Hello Kitty uyan işte. Onu şey yapıyorum. Şöyle bir şey, bir dakika. Ama kıyafet dolabı daha iyi olmaz mı sizce de? Bir takım yani. Takım olması lazım. E yok ama bu Hello Kitty değil. Hello Kitty değil, o yüzden hemen halı koyuyorum. Bakın. Aa, çok sevimli oldu. Bakın. Çok sevimli olmadı mı? Bence çok sevimli oldu. Evet, şimdi halıyı da ekledik. Şimdi şunlardan ekliyoruz. Bunlardan oluyor ya böyle. <laughs> Evet. Pembe her şeyi ekleyeceğim işte. Şöyle olabilir mesela. Evet. Çok tatlı. Evet. <laughs> Evet. Kesinlikle. Harika. Mu- muhteşem. Müthiş ya. Değil mi? Ve evet. Gördüğünüz gibi şu an böyle ekledik. Hatta şöyle bir şey de yapabiliriz. Neyse onu da yapmayalım. Artık tablo ekleyelim. Hello Kitty'li tablo bulmaya çalışıyorum. Aa, bu çok tatlı bir tabloymuş ama şu an bu, bu evin teması Hello Kitty arkadaşlar. O yüzden şöyle tatlı tatlı kağıtlar yapıştırıyorum. Ee, ve şöyle falan. Bence çok tatlı. Evet, şöyle de yapıştırabilirim mesela. Bakalım başka Hello Kitty'li var mı? Ya yok. Hello Kitty'li yok.
Neyse bir tane de tablo yapıştıralım. Yani tablo e, koyalım. Aa şu da olabilir. Bu da olabilir aslında. Ama neyse olmasın. Çok büyük. Vazgeç. Hiç hoş değil. Hoş oldu mu şimdi bu? Oldu mu şimdi bu? Hiç yakıştıramadım. Gerçekten yazıklar olsun. Aa bu! Ve hallettik. Evet şuna bakın. O da biraz kalabalık mı oldu? Bana mı öyle geldi? Yok yok bana öyle geldi. Kesinlikle kalabalık değil şu an. Evet şöyle. Çok tatlı oldu. Tada! Hello Kitty odam. <laughs> Çok güzel. Bence aşırı tatlı oldu. Tabii eşyalarını da sonradan doldururuz. Şimdi burası ne olsun? Tuvalet olsun. Yok tuvalet olmasın. Tuvalet en köşesi olsun. Aynen tuvalet burası, mutfak burası, salon burası. Ee, o zaman salonu yapalım. Burayı bir atlayalım. Hı, evet salon. Şimdi Hello Kitty harika bir şey ya. Şöyle hop. <laughs> Çok iyi ya gerçekten. Heh, şunu bir at. Değil mi? Evet bir at. Şunu bir at. Evet. Şöyle balkona yapamadığımıza göre. Evet. Pek olmadı ama o zaman şöyle yapalım. Bunlar köşede olsun arkadaşlar. Oturma yeri gibi düşünün. Evet. Ay hiç simetrik olmadı şu an. Tamam. Oldu herhalde. Tamam. Evet oldu. Aşağı doğru gittiğimiz zaman bakıyorum ve şu e, koltuklardan koyabiliriz bence. Ama pembe koltuk yok mu? Pembe koltuk varsa onu koyacağım çünkü. Aa, şu daha tatlı. Ben niye bunu koymuyorum ya, değil mi? Tamam arkadaşlar. Aa, hayır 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 hayır. Bu tabii ki tabii ki bu. Allah Allah. Deli miyim neyim ben ya? Deli miyim ben? Ha? Ne yapıyorum ben? Aa, bir tane yapıştıracağım şimdi kendime. Hello Kitty ev yapıyoruz. Şurada bozuyorum ya. Allah da beni bildiği gibi yapsın. Olacak iş değil ya. Görüyor musunuz olan olayı? Allah'ım ya. Neyse evet. Şimdi şöyle ee, çiçek koyalım. Heh. Aynen. Şimdi yukarıdan çiçekler sarksın.
Ama biraz daha şey olamıyor mu? Aşağıya doğru gelemiyor mu? Şöyle. Bence çok tatlı bir e, dekorasyon. Mesela şöyle bir şeyler. Aa, mesela bu çok tatlı. Ve başka neler var? Ee, Hello Kitty ile ilgili her şeyi koyacağım. Hadi bakalım. Evet ama aa, şu şeker gibi şeyler olabilir mi? Şöyle koyalım mesela. Yani olabilir gibi. Öyle şeyler gibi gibi. Evet, şöyle yerde yastık olabilir. <laughs> Çok tatlı. Da biraz da buraları e, tüy yapalım. Hayır ya. Sen niye gidiyorsun? Aha, şunlara bakın ne yaptım. İnanamıyorum. Bence gayet güzel. Güzel oldu, güzel. Şuna bakın bakalım. Dağınık oldu ya. Dağınık olmasa mı? Düzenli olsun aynen. Her şeyi sileceğim. Ya düzenli olsun. Balkon da görünsün istiyorum. Ne yapacağımı şaşırdım. Ha, ama aklıma bir fikir geldi. Bu kız bu evde tek yaşıyormuş. Tamam mı? Bu kıza özel yapıyorum bu arada. <laughs> Şimdi koltuk yine aynı olacak. Şöyle koyalım. Koltuk buraya ama. İşte. Ya. Ondan sonra önüne böyle küçük bir masa koymak istiyorum. Ee, nasıl bir masa olabilir? Hmm, biraz modern gibi olsun. Şöyle bir şeyler. Hı. Evet, bence çok tatlı. Evet. Şöyle daha mı güzel şu? Yok, bu aynen. Hello Kitty'ye daha uygun gibi bir masa. Hatta çilekli daha mı güzel? Yani evet. Sanırım. Evet, çok güzel oldu. Şimdi salona tekrar dönüyoruz ve bitkilere geliyoruz. Bitkilerden evet, şunu hemen şuraya bir koyalım. Aşırı tatlı çünkü. Değil mi? Haksız mıyım? Çok şeker değil mi? Bu daha mı güzel acaba? Şunu bir kaldıralım, şunu koyalım. Bu daha güzel herhalde. Ama yok ya, bu balkonda olsun. Evet, balkonda da bitkiler olsun. Evet, bu da burada olabilir. Hop, bakın böyle masaya ufak bir e, şey.
Bunlar da şöyle bitkilerim olabilir. Balkonda yetiştirdiğim. Evet, bence gayet güzel. Sizce? Arkadaşlar beğendiniz mi beğenmediniz mi? Yorumlara yazın lütfen. Evet, bakın. Çok bitki altında kaldı. Biraz da süsleyelim canım. Aa, olmaz ki böyle. Şöyle ben Hello Kitty'liyi direkt görür görmez koyuyoruz zaten. Evet, çok güzel. Hello Kitty'li zaten burada belli oluyor. Ve şöyle bir ağaç koyuyorum. Hello Kitty'liye özel tabii ki. Bakıyorum ve başka da bir şey göremiyorum. Ya pembe genelde Hello Kitty'nin rengi. Evet, burada yine Hello Kitty ile ilgili. Ha tamam. Şunlar var da. Bunları bir çıkaralım biz. Koyacaklarımı çıkarayım ben. Ondan sonra masa çıkarıp masanın üstüne koymayı düşünüyorum. Bence daha tatlı olur. Şöyle bir şey koyabilirim. Hmm. Bakın çok tatlı. Aşırı tatlı oldu hem de. Aynen şunları hep bak çıkarıyorum. Aa hadi ama. Şunu çıkar. Şunu da çıkar. Olmuyor. Şunu heh, şöyle yapacağız. Mecbur. Evet ve evet son olarak şunu. Çok tatlı. Ondan sonra şundan çıkar. Başka yerde gezinen yastıklar. Çok tatlı olacak. Evet ve şöyle. Güzel. Şimdi evet burası bu kadar. Sadece bir ışık lazım. Ah belim ağrıdı. Aa bu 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 bu, bu çok güzel bu. Bu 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 çok güzel. Gerçekten harika. Evet işte budur ya. Budur kardeşim. Aa, bunu odamıza koyuyoruz. Biz niye uğraşıyoruz ki böyle? Aynen öyle. Bakın. Çok güzel oldu bence. Ama böyle olmuyor ki. Şöyle koyalım. Evet. Bu gördüğüm var ya en tatlı düzen. Cidden gördüğüm en tatlı düzen oldu ya. Şuna bakın. Ay yiyebilirim şu an yaptığım düzeni. <laughs> O kadar güzel ya. Çok beğendim. Cidden arkadaşlar çok tatlı değil mi?
Evet. Hadi bakalım. Şunları şey yapalım. Aa bir dakika. Şöyle bir masa koymak istiyorum ama ee, bir dakika. Burası şey olsun. Böyle özel bölüm gibi bir şey olsun. Burada şöyle bir şey koyabiliriz. Bakın ne koymayı düşündüm biliyor musunuz? Şöyle bir şeyler koymayı düşündüm. Neyse arkadaşlar, ben normalde de yaparım. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Çok seviyorum. Hoşçakalın.